Evet arkadaşlar, şimdi siz çoğunuz hani sahne arkasını merak ediyorsunuz. Yani Ali Ersin Varol nasıl söylüyor? Şimdi bakın arkadaşlar, doğal eko çıkarmak, yani doğal eko çıkarmak bir kabiliyet işi. Çalışmanız lazım. Diyorum ya size, uyuyorsunuz siz. Uyuduğunuz için olmuyor bunlar. Aa, mesela bunun gibi. Aa, indirdiniz. Aa, aa. Şimdi şarkıyı toparlıyorum. Benim adım Çalı Kuşu. Şimdi orada mesela, şimdi herkes çeviremez ama Ali Ersin Baba çevirir. Şimdi bakın değiştiriyorum. Ha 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 Benim adım Çalı Kuşu. Orhan'a çeviriyorum şimdi, bakın dikkat et. Aa, Müslüm Baba yapalım. Aa, benim adım Çalı Kuşu. Benim adım Çalı Kuşu. Bu da Ümit Besen. Demek ki insanlar çalışınca oluyor. Bu gerçekte oluyor. Sizin söylediğiniz gibi 200 sanatçı taklit edilemez diye bir şey yok. 200'ü çıkarırsanız 500'e. Vaktiniz olursa, azminiz olursa her şey olur. Ama şimdi her zaman tutulamaz. Şimdi de. Şimdi beni ben yapan besteleri yapmanız lazım. Mesela bu besteler 1000 tane, 2000 tane değil. En az 3000 tane beste hatırlıyorum. 3000'den de fazla duruyor hala bunlar. YouTube'da duruyor hepsi de. Demek ki 3000 tane beste yapmışım ben. Çok ciddi bir rakam. Kaç kaset ediyor biliyor musunuz arkadaşlar? 300 tane CD yapıyor. 300 tane CD. Çok ciddi rakam bunlar. Bugün benim diyen sanatçı 300 CD çıkaramıyor. Orhan Usta'mın var mı o kadar eseri bilmiyorum. 300 tane ayrı bestem var. Elvis gibi söylediğim besteler var. Elvis'in ayarında yapılmış Türk bestesi ama. Türk, benim. Ali Ersin Varol'un besteleri var. Bu bestelerden ilham alabilirsiniz. Kendinizi geliştirirsiniz ve ortaya yeni eserler çıkarırsınız.
Sizler uyumayacaksınız. Bu bayrağı birileriniz devralmak zorunda. Ha bizler yaşlanıyoruz. Nereye gidiyor sonumuz? Bir günde ayaklar, ellerimiz, ayaklarımız yerden kımıldamayacak ya da kalbimiz duracak, o anda saatimiz bitecek. Yani şimdi bazen öksürük ve nöbetler tutuyor arkadaşlar. Rahatsızlıkla alakalı bir şey. Şimdi arkadaşlar diyeceğim o, çalışmayla da her şey hallolur. Geri bulamayacağınız tek bir şey var. Ömür. Ömrün tekrarı yok. <clears throat> Yani siz evliya da olsanız, şey de olsanız, zaman trende geçseniz eninde sonunda ölecek. Bu bir gerçek arkadaşlar. Bunu unutmayın ve size söyleyeceğim şeylerden bir tanesi de aynı zamanda bağlamada da çok usta bir seviyelere çıktım. Yani normalin iki katı çalabilme hızının var yani. Normalin iki katı. Herkes bunu yakalayamaz. Bu tını yani hızlı mızrap atmayı çok iyi biliyorum. Hızlı mızrap. Normalde görünmeyen mızrap deniyor. Hani bunun bir tane şey vardı arkadaşlar. Bir tane diyorlar ki yok şu gitarcı dünyanın en büyük gitarcısı, gitar uzmanı da. Arkadaşlar onlar hikaye. Gerçek gitarcı biziz. İşte videoları görüyorsunuz. O adamla çıkarsın videosunu bir inceleyin. Bakalım aradaki farkı anlarsınız. Numaralara gelmeyin. Onlar bu bedavadan yükseltilmiş insanlar. Aslında biraz sahtekarlar arkadaşlar. Gerçekte bu işi daha iyi yapan insanlar var. Yani gerçek dövüşçüler var. Gerçek sinema severciler var. Yani onlardan birinde karşılaştıysanız kendinize idol edinin. Orhan Gencebay gerçek bir gitarist. Nota da biliyor üstüne üstlük. Ben şimdi kendime onu örnek alırım. Ben nota bilmiyorum ama Orhan abinin çalmadıklarını çalıyorum. Orhan abinin yapamadıklarını yapıyorum. Bu da benim kalitemi gösteriyor. Ve onlardan eser çalmayı da biliyorum ben. Bağlamayı gayet iyi kullanırım arkadaşlar yeri geldiği zaman. Size söyleyeceğim şeylerden bir tanesi de buydu.
Cura da çaldım, divan sazı da çaldım. Divan sazı en büyükler divan sazıdır. Orta bağlama da çaldım. Şu orta bağlama buradaki arkadaşlar. Bu büyük bağlama orta bağlama. 41 tekne. Öbürü 25'lik olması lazım herhalde. 15'lik mi 25'lik mi? Onlar da cura dediğimiz sazlar arkadaşlar. Onlardan daha küçüğü de var. Mini curalar da var. Fiyatınıza göre, yani paranıza göre alıyorsunuz. Ama paranız yoksa da ortada kalıyorsunuz. Enstrüman pahalı bir şey. Bu tür aygıtlar pahalı bir şey ama yapmanızda fayda var arkadaşlar. Kim yapacak ya bunu arkadaşlar ya, siz yapmazsanız? Yapan birisi kalacak mı bu işi? Mecbur el atacaksınız arkadaşlar ya. Ülkemiz elden gidiyor, yapmayın bunu. Bizler sanatçı abileriniz hakkımızı helal etmeyiz sizlere. Sizlerden de aranızda sanatçılar çıksın lütfen. Ama biraz elinizi ayağınıza koyun. Yani bir şeyler üretin yani. En azından o diğer ustalar kadar üretin, bir şeyler yapın ya. Bir şeyler koyun yani. Bir Ahmet Kayası kadar, bir Orhan Gencebay abimiz kadar, öbürleri kadar bir şeyler koyun yani. Ya da bir Ersun Usta'nız kadar. Ama siz bunları yapmazsanız ülke kalkınmaz, biter. Bayan sanatçılar bu işi yapıyor. Ne kadar enteresan. Erkeklerin olduğu sormasayıp yok. Treni battı, gemisi battı. Yok öyle bir şey. Erkeklerden de siz özelliğinizi göstereceksiniz. Bir kibarlığınızı, beyefendiliğini, azizliğinizi göstereceksiniz arkadaşlar. Sizler sanatçısınız ya. Geri adım atmayacaksınız. Bir şey piyanistçi çıkacak, bir şantörcü çıkacak, bir şey çıkacak yani sizden. Bir yeni Nejat Alp çıkacak, bir başka şey çıkacak, Cengiz Kurtoğlu çıkacak, Orhan Gencebay çıkacak, Ferdi Tayfur çıkacak. Sizlerden de çeşitli çeşitli sanatçılar çıkacak arkadaşlar. Ama biraz kendinizi vermeniz şartıyla. Bir kere söylemeyi bileceksiniz, yani konuşacaksınız. Mikrofonunuzun seçimini yapacaksınız, hepsini yapacaksınız. Yani bu gerçek kalitede bir ses olduğunu gösteriyor. Ben de bugün naneli şekeri niye yiyorum arkadaşlar? Zevkten mi yiyorum ben? O nefes darlığını açıyor. Şeker bugün nefes darlığını açıyor. Ama şekeri arttırıyor ayrı mesele. Ama sesinizi açıyor. Mesela şeyler vardır. Nedir onları söyleyeyim.
Eczanelerde satıyor pestil arkadaşlar. Naneli şeyli pestil. Onlardan da alabilirsiniz. O da işinizi görür. Çok sağ olun efendim. Allah'a emanet olun. Ali Ersin Varol arkadaşlar. Bunu yayınlayın lütfen arkadaşlar. Ne kadar insan görürse o kadar iyidir. Belki de genç çocuklar merak ediyorlar Ersin abilerini. Bir görsünler, oldu mu? Bir zahmet. Çok sağ olsun arkadaşlar. Bu videomu yayınlayabilirsiniz. Önemli değil.